Merhaba, Premiere Pro geçiş efektlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önce sizlerle 20 adet geçiş efektimizin birinci partını paylaşmıştım. Bugün ise 20 adet geçiş efektimizin ikinci partını paylaşacağım. Premiere Pro projelerinizde kullanabileceğiniz 10 adet farklı geçiş efekti sizlerle. Eğer kullanmasını bilmeyen arkadaşlarımız varsa, nasıl kullanacaklarını bilmiyorlarsa üstteki i butonundan birinci videomuza gidip birinci videomuzda nasıl kullanabileceğimizi anlatmıştım. Onu izleyip kullanabilirler. Geçiş efektlerimizi açıklamalar kısmındaki linkten indirip ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Şimdi geçiş efektlerimizi görelim. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
Bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı unutmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.